Ama bizi izleyen kardeşlerimiz, sesimizi duyabileceğimiz herkese şunu demek istiyorum. Aile olmazsa olmazımızdır. Biz aile kurumunu kaybetmek üzereyiz. Kaybettik, kaybediyoruz, kaybedeceğiz. Bütün bu ihtimalleri yaşıyoruz. Böyle bir ortamda bizim kaybedecek hiç vaktimiz yok. Bir an önce yola çıkmalıyız. Bir an önce bu derdi kuşanıp ne yapabiliriz'e bakmalıyız. Zira yangının büyüğü, alevleri gökleri sarmış neredeyse ailenin içinde var. Bunu görüyoruz, öyle değil mi? Aslında resmetmeye de gerek yok. Benim söylememe de ihtiyacı yok. Şu anda nikahların, boşanmaların çok gerisinde kaldığı bir çağ yaşıyoruz. Evet. Daha düne kadar oran 5'e 2 idi, 5'e 3'tü, 5 nikah 3 boşanmaydı. 5'e 5'i bulduk. Şimdi artık 6'ya 7'ye 5'e gitti iş. İnsanlar nikah dairesinden çıkıp aile mahkemesinde soluğu alacak bir noktaya geldiler. Böyle bir ortamda nesli korumamız, ümmetin beklediği göz bebeği olacak, ümmetin umudu olacak İslam'ın annelerini, İslam'ın babalarını biz nasıl yetiştireceğiz? Şimdi eğitimcilerimiz, öğretmenlerimiz, hocalarımız Allah aşkına en iyi ihtimalle 4 yaşından, 5 yaşından, işte okul öncesi öğretmenlerimiz var burada. 4-5 yaşından itibaren dahi o kadar erken seviyede dahi aldığımız çocuklarımızı artık neredeyse kaybetmiş durumdayız. Beyinleri iğdiş edilmiş, zihinleri bunaltılmış, sıkıntı üstüne sıkıntıyla karşı karşıya bırakılmış, her türlü olmayacak görselliğin içerisine tefaddal üstad. Görselliğin içerisinde maalesef yitirilmiş yitik evlatlarımız. Şimdi biz bu evlatlarımızı bu halden çıkartmak durumundayız.